Merhaba arkadaşlar, bugün hilesi oynuyoruz ama alttan abone olmayı, bildirimleri açmayı ve diğer videoları da izlemeyi unutmayın. Şimdi videoya geçelim. Lan oğlum. Şimdi oyuna girdim. Ben izleyici oldum. Diğerlerini izleyeceğim. Dur üstten izleyeyim de daha kolay olsun lan. Kimin nerede olduğunu bulurum. Bakayım. Bu arada ben oyunu azıcık şey yaptım. Dur azıcık aşağı ineyim. Oyun şey oluyor. Şimdi ebelerin doğduğu yer burası. Bir saniye sayıyor. Biz de o saniye içinde burada saklanmaya çalışıyoruz. Ama hep aynı harita değil. Onu da söylemiş olayım. Şimdi mesela burada şöyle şey var ya. Neydi onun adı ya? Şuna basınca takım arkadaşlarının nerede olduğunu bulabiliyor. Bak mesela biri gitmiş, şey olmuş. O neden? Tepsi. Kardeşim tepsi buraya mı saklanır? Dur size nasıl gösterebilirim bunu? Tepsi buraya mı saklanır? Tepsi buraya mı saklanır ya? Başka kim varmış? Mesela bu varmış. Ya o biri niye 3 hamburger yesin ki? Aa, oyun bitti o sırada. Biri de kaçıyor bak. Kaçıyor bak. Bak bak bak. Kaçıyor biri de. Şimdi ben bu saniye içinde ben yakalanan mı olacağım, saklanan mı olacağım? Ne olur saklanan olayım. Saklanan, saklanan. Hadi saklanan. Neyim ben, kutuyum. Kuti. Ben kutuyum, çıkın. Kutilere yol verin. Buraya mı saklansam acaba? Burada da kutular var. Burada da kutular var. Başka kutu olan bir yer yok mu? Yok herhalde. Dur ben oraya saklanayım. Ya şey değiştirebilirim. Bilgisayar oldum. Bilgisayar oldum. Bilgisayar oldum. Masanın altına saklansam ne olur? Ya gene yakalayacaklar. Masanın altına saklandım şu an. Şu anda çok mantıksız bir yere saklandım. Yanımda da bir tane sandalye var. Umarım beni görmezler. Bir tane ebe var.
Alttan geç. Kaç. Kaç çabuk kaç. Ya. İyi de bilgisayar ne şey yok ki masa. Masa yok. Beni bilgisayar yapıyorsunuz. Aa ne diyor? Hı. Aa geri dönüş yaptı. Neyim ben? Ben neyim? Klozet mi olur? Klozet mi olur ya? Klozet olamam ben. Ben şuradan saklanmaya gideyim. Siz de beni görmeyin diyecektim. Reklamlar bitmiyordu. Reklamlar bitmiyordu. Ben ne ara şarkıya geçtim lan? Aa, bak ben de böyle yerler bulsam beni asla bulamazlar oğlum. Bakın adam gitmiş burada çiçek olmuş. Kimse onu bulamıyor. Başka kim ne olmuş? Bakayım. Lan boş yer var diye bu kapmış ya bu kapmış. Ben niye ofise gitmeye akıl edemedim ki? Bak burada da varmış yer. Ama burası daha mantıklıymış. Başka kim nereye saklanmış acaba? Ha bu da... Kardeşim sen oyuna yeni mi başladın acaba? Lan oğlum adam gitti buraya sandalye. Sandalye oldu ya. Burada sandalye var ya zaten. Hay Allah'ım. Ne değişik insanlar var ha. Başka kim ne olmuş? Ha, bir kişi mi kaldı? O da bu sandalye. Ha bu sandalyeyi mi bulamıyorsunuz oğlum? Adam mal mal buraya saklanmış. Siz hala bunu bulamıyorsunuz. Burada sandalye var zaten. İkinci sandalyenin olması acayip garip bence. Vallahi ya. La vur şuna. Heh. Vallahi yakalayacaklar, bundan mal çıktı. Oh ya. Ne olur bu sefer saklanan olayım. Bir de düzgün bir nesne olayım bari. Çok değişik nesneler veriyorlar. Ne olur. Ne oldum? Lan domates mi oldum? Ben nereye saklanacağım 2 saat? Aa domates yeri var orada. Domates domates. Ben domatesim. Zıplayamıyorum. Heh.
Direkt şuradan şöyle zıplayayım. Abi bir tane daha domates var. Şöyle ben şuraya yerleşeyim. Tamam, bence beni şu an burada yakalayamazlar. Acayip iyi bir yere saklandım yani. Burada da yakalarlarsa yuh diyeceğim. Ama direkt de buraya gelmezsiniz herhalde. Oha ama ya. Reklamlar bitmiyordu. Ne saçma reklamlar geliyordu. Ama yeniden buraya saklan. Dur yeniden doğayım. Yeniden doğ. Lamba mı? Lamba olarak ben tuvalete soktum değil mi? Acayip akıllı bir şey. Yerleştim şuraya. Şöyle. Umarım beni bulmazlar. Demin beni yakalayan vallahi hileciydi. Kesin yani. Çünkü baktı adam direkt buraya geldi. Şak şak dövdü bizi. Yanımdakini de dövdü. Baba bak gene hileci. Hileci. Bu kesin hileci abi. Geldi beni nasıl yakalıyor? Ya acayip iyi hatırlıyor. Ya da hile açmış. Bak hatta yanlarında bir şeyler parlıyor böyle. Bakın. Bak göstereyim. Bak. Yanlarından bir şeyler parlayıp duruyor adamın. Bu kesin hile yapıyor. Keşke ördek olsaymışım ya. Şuraya saklanırmışım. Ama bu adam hile yaptığı için oynatmadı bizi. Bu nereye saklanmış? Dur bakayım. Bu nereye saklanmış? Adam akıllı vallahi ya. Bizden akıllı vallahi. Kardeşim sana 10 üzerinden 1 veriyorum. Çünkü gidip de kitaplık olup kitaplığa saklanmayıp masanın altına saklanmak pek mantıklı gelmedi bana. Vallahi mantıklı gelmedi. Adam gitmiş 11 seviye olmuş hala buraya saklanıyor. Hay Allah'ım ya. Başka kim var? Da sadece ikiniz mi kaldınız? Bunlar da bu arada ebeleyen olunca 5 vurma hakkınız var. Eğer vurma hakkınız biterse komple bitiyor. Bu adam bak bak hileci. Bak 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 hareketlere bak.
Kim kazandı? Biz kazandık. Benim mantıklı bir nesne yapmıyorlar ki. Aa, market. Bence burada iyi saklanabilirim. Hadi saklanan olayım. Ne olur saklanan. Saklanan. Ya arayan oldum. Bakın. Bu benim. Pırasa çocuk yazıyor. Bir şekilmişim ha. İyi de burada durmanın ne mantığı var ki? Biz diğerlerini görsek daha iyi. Boş boş bakınıyor böyle. Ne yapayım, burada elbise mi bakınayım? Ya da bir şeyler mi alayım? Şuradan süt alayım, bir şey alayım. Şuradan bir şey alayım. Şuradan bir şey alayım, un alayım. Kasaya gideyim, ödeteyim. Çıkayım buradan. Ben oyunda bozukluk oldu. Meyvelerden olmuş olabilirler mi? Ben meyvelerden kayıyorum bu arada. Böyle saçma bir şeyler olduğunda kesin şey yapıyorlar. Bence burada yok. Bu. O birini yakaladım. Çünkü ben baktığımda burada iki kutu vardı. Aa, biri gidiyor. Yakala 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 yakala. Yakaladım. İkincisini de yakaladım. Oha. Sepet. Uçan sepet. Gel buraya. Aa, üç kişi yakaladım. Şu anda birinciyim. Şöyle bakalım. Bakalım. Şuranın üstüne çıkayım. Şöyle şuradan şuraya çıkayım. Şöyle buradan. Bak burada olabilirler işte. İşte burada olabilirler tam. Şöyle. Bak bu olabilir mesela. Bakayım değilmiş. Elim uyuştu ya. Oh.
Üf, nereye saklanmış olabilirler ki? Buraya mı? Bence burası acayip mantıklı duruyor. O yüzden vuracağım. Oha, canım gitmedi. Oha, oyunda bozukluk oldu. Dur bakayım, 4 kere vurayım. Bakın canım gitmiyor. O zaman ben istediğim kadar her yere vururum. Burada olabilir mi? Hayır. Oyunda bazen böyle bozukluklar olabiliyor ha. Bakayım. Bence burada olabilir. Yok, değilmiş. Hem. Burada olabilir mi? Buraya bakayım, buraya bakayım, buraya bakayım, buraya bakayım. Şöyle altlardan. 5 saniye kaldı, 5 saniye kaldı. Burada olabilir misin? Burası ya. Aa, ben de çoğu kişiyi yakaladım ha. Oha, kazandık ya. Kazandık. Hop. Ne olur saklanan, saklanan olayım, saklanan olayım. Ne olur saklanan olayım. Saklanan işte bu. Çiçek olmuşum. Çiçekler nereye saklanır? Çabuk bana söyleyin. Çiçekler nereye saklanır? Hemen farklı bir şey olacak. Ola ola kapı mı oldum yani? Ola ola kapı mı oldum? Çıkın, kapı geliyor. Aa, buraya kapı olabilir mi aslında? Böyle. Böyle. Aa, kapı oldum. İyi de bu da mantıksız oldu. Şimdi bana şey yapmak isteyeceklerse. Hadi bakalım beni yakalayabilecekler mi? Çünkü çok iyi bir yere saklandım. Gidip de kapıya vurmazlar herhalde. Çünkü bir hakkım var. Dur böyle kendimin önüne geçeyim de şey olsun. Vurduklarında benim vursunlar. <laughs> Hem başkası nereye saklanmış? Tamam. Bence en iyi yer benimki. En iyi diyorum. Ne?
En iyi yer benimki şu an. Bence en iyi yer benimki. Böyle. Yok artık. Abartmayın ya. Abartmayın vallahi abartmayın ya. Dur iyi bir yere geçeyim de videoyu bitireyim. İyi bir yer ne var ki lan? Bakayım. Neyse arkadaşlar. Ben videoyu bitiriyorum. Alttan abone olmayı, bildirimleri açmayı, üstüne üstün diğer videolarımı da izlemeyi unutmayın.